Alaycı Kuş yirmi altıncı Bölüm. Koridora çıkınca Paler'ı tam olarak biraz önce durduğu yerde beklerken buldum. "Aradığın şeyi buldun mu?" diye sordu. Karşılık olarak elimdeki beyaz goncayı havaya kaldırdım ve yanından geçip gittim. Odama ulaşmayı bir şekilde başarmış olmalıydım. Çünkü hatırladığım bir sonraki şey banyodaki musluktan bir bardak su doldurup gülü içine yerleştirişim oldu. Soğuk seramik zeminde dizlerimin üzerine çöktüm ve çıplak floresan ışığında beyaza odaklanmakta güçlük çektiğim için çiçeğe gözlerimi kısarak baktım. Parmağım bilekliğimin ucuna uzandı ve turnike gibi bükmeye, bileğimi acıtmaya başladım. Acının daha önce Pita'da olduğu gibi gerçeğe tutunmama yardım edeceğini umuyordum. Dayanmalıydım. Olup bitenlerle ilgili bütün gerçeği öğrenmeliydim. Her ne kadar ilintili detayları farklılık gösterebilecek olsa da iki olasılık vardı. İlki, benim de inandığım gibi meydana giriş yapan isyancıların yardıma koşacaklarını bilerek o hava aracını gönderenin ve paraşütleri bırakıp çocukların canlarına kıyanın Kapitol olduğuydu. Bunu destekleyecek kanıt vardı. Aracın üstündeki Kapitol mührü, düşmanı gökyüzünden silmek için herhangi bir girişimde bulunulmaması ve mıntıkalarla savaşlarında çocukları maşa olarak kullandıkları uzun geçmişleri. Ve bir de Snow'un anlattığı hikaye vardı. Savaşa hızla son vermek için çocukları isyancıların ele geçirdikleri bir hava aracı bombalamıştı. Ama durum buysa Kapitol düşmana neden ateş açmamıştı? Hazırlıksız mı yakalanmışlardı? Savunma güçleri tükenmiş miydi? Çocuklar on üç için değerliydi ya da her zaman böyle görünmüştü. Şey, belki ben değildim. Fayda sürem dolunca gözden çıkarılabilirdim. Gerçi bu savaşta çocuk olarak görülmeyeli uzun zaman olmuştu. Hem kendi sağlık ekiplerinin tepki vermesinin ve ikinci patlamayla katledilmelerinin yüksek ihtimal olduğunu bile bile bunu neden yaparlardı ki? Yapmazlardı. Yapamazlardı. Snow yalan söylüyordu. Her zamanki gibi benimle oynuyordu. Beni isyancılara karşı kışkırtıp onları yok etmemi umuyordu. Evet, tabii ki. Peki o zaman beni bu denli huzursuz eden şey neydi? Öncelikle iki parti halinde patlayan bombalar. Sorun Kapitol'ün böyle bir silaha sahip olamayacağı değil, isyancıların sahip olduklarından emin olmamdı. Gale ve Beatty'nin parlak buluşu. Ve bir de hayatta kalmak için her imkanı zorlayacağından emin olduğum Snow'un kaçmak için herhangi bir girişimde bulunmamış olması vardı. Bir yerlerde küçük yılan hayatının sonuna dek yetinebileceği gerekli erzağı depoladığı hazır bir sığınağının olmadığına inanmak güçtü. Ve son olarak Coin'in değerlendirmesi geliyordu. Snow'un söylediklerini harfiyen yaptığı inkar edilemezdi. Kapitol ve mıntıkaların birbirlerini yerle bir etmelerine neden olmuş, sonrasında iktidarı ele geçirmek üzere ağır ağır sahneye çıkmıştı. Planı bu bile olsa paraşütleri onun attığı anlamına gelmezdi. Zafer zaten avucundaydı. Her şey gibi. Benim dışımda. Bucks'ın Snow'un halefinin kim olacağı konusunda kafa yormadığımı itiraf ettiğim zaman verdiği karşılığı hatırlıyordum.
Aklına ilk gelen isim Coin değilse tehdit oluşturuyorsun demektir. Sen isyanın yüzüsün. Diğer herkesten daha etkili olabilirsin. Dürüst olmak gerekirse şu ana kadar başkanla ilgili olarak yaptığın en iyi şey onu tolere etmek oldu. Birden aklıma henüz on dört yaşında bile olmayan ve yaşı asker rütbesi almasına izin vermeyen ama bir şekilde ön saflarda çalışan Prim geldi. Böyle bir şey nasıl olabilmişti? Kardeşimin orada olmak istediğinden hiç şüphem yoktu. Kendinden yaşça büyük pek çok insandan daha becerikli olduğu da kesindi. Ama bütün bunlara rağmen on üç yaşında bir çocuğun savaşa girmesine çok üst rütbeli birinin onay vermesi gerekirdi. Bunu Prim'i kaybetmenin aklımı tamamen kaçırmama neden olacağını ya da tamamen onun tarafına geçeceğimi umarak Coin mi yapmıştı? Bu olaya şahsen tanık olmam şart değildi. Şehir meydanında sayısız kamera çalışıyordu. O anı sonsuza dek sabitleyecek kameralar. Hayır, şimdi deliriyordum işte. Bir tür paranoya durumuna geçiyordum. Böyle bir görevi çok insan bilir ve haber bir şekilde sızardı. Sızar mıydı gerçekten? Coin, Plutarch ve küçük, sadık ve kolayca harcanabilecek bir mürettebat dışında kimin bilmesi gerekirdi? Bu konuyu çözmeye fena halde ihtiyacım vardı. Tek sorun güvenebileceğim herkesin ölmüş olmasıydı. Cinna, Bugs, Finnick, Prim. Peeta vardı ama o fikir yürütmekten başka bir şey yapamazdı. Üstelik zihninin ne halde olduğunu kim bilebilirdi? Bu durumda geriye bir tek Gale kalıyordu. Uzaktaydı ama hemen yanı başımda olsaydı bile ona açılabilir miydim? Ona ne diyebilir? Sorumu Prim'i onun bombasının öldürdüğünü ima etmeden nasıl sorabilirdim? Bu fikrin imkansızlığı Snow'un yalan söylediğinin en önemli göstergesiydi. Sonuç olarak geriye sığınabileceğim, ne olduğunu bilebilecek ve hala benim tarafımda olması muhtemel tek bir isim kalıyordu. Konuyu açmak her koşulda büyük bir riskti. Ama her ne kadar Haymitch'in arenada hayatımın üstüne kumar oynayabileceğini düşünsem de beni Coin'e gammazlayacağını hiç sanmıyordum. Aramızdaki sorun her ne olursa olsun farklılıklarımızı birebir çözmeyi tercih ederdik. Hızla ayağa fırladım ve kendimi kapıdan dışarı Haymitch'in koridorun karşı tarafında kalan odasına attım. Kapıyı tıklatıp yanıt alamayınca içeri daldım. Ay, bir mekanı kirletme hızı müthişti. Dairesinin dört bir yanı yarısı yenmiş yiyecek tabakları, kırık içki şişeleri, sarhoşken yaşadığı bir sinir krizinden kalma kırık mobilya parçalarıyla doluydu. Hırpani ve pis bir halde bir çarşaf kördüğümünün ortasında yatağına sızmıştı. Bacağını sarsarak, "Haymitch," dedim. Tabii ki bu kadarı yeterli olmadı. Yine de su sürahisini başından aşağı boca etmeden önce birkaç deneme daha yaptım. İç geçirerek ve bıçağını rastgele savurarak kendine geldi. Görünüşe bakılırsa Snow'un saltanatının sona ermesi korkularının da sonunu getirmemişti. "Aa sen," dedi. Hala sarhoş olduğu sesinden belliydi.
Haymitch, diye başladım. Bakın hele, alaycı kuş sesine kavuşmuş. Güldü. Plutark çok sevinecek. Şişenin tekinden bir yudum aldı. Neden sırılsıklamım? Elimdeki sürahiyi yerdeki kirli giysi yığınının üzerine attım. Yardımına ihtiyacım var, dedim. Haymitch havaya içki kokuları salacak şekilde geğirdi. Ne var tatlım, erkeklerle yeni sorunlar mı? Nedenini bilmiyordum ama bu beni Haymitch için ender kabul edilecek biçimde incitmişti. Duygularım yüzüme de yansımış olmalıydı. Çünkü sarhoş haline rağmen sözünü geri almaya çabaladı. Tamam, komik değildi. Kapıya varmıştım bile. Komik değildi, geri dön. Yere düşerken çıkardığı sesten peşimden gelmeye çalıştığını tahmin ettim ama bir anlamı yoktu. Malikanenin içinde zikzaklar çizerek dolaştım ve ipekli şeylerle dolu bir gardıropta kayboldum. Kıyafetleri askılarından koparırcasına çıkardım ve kendime içine gömülebileceğim bir yığın oluşturdum. Cebimin astarında başıboş bir morfin tableti buldum ve gittikçe artan histerimin önüne geçmek için susuz yuttum. Gerçi her şeyi düzeltmeye yetmeyecekti. Uzaktan Haymitch'in bana seslendiğini duydum ama o haliyle beni bulabilmesi imkansızdı. Hele bu yeni mekanımda. İpeklerin arasında kendimi kozasında metamorfozunu bekleyen bir tırtıl gibi hissediyordum. Her zaman bunun huzur veren bir durum olacağını düşünmüşümdür. Başlangıçta öyle geldi. Ancak gün geceye karışırken kendimi her an biraz daha fazla kapana kısılmış hissetmeye başladım. Bu kaygan kumaşların arasında boğuluyordum. Güzel bir şeye dönüşene kadar buradan çıkamayacaktım sanki. Yıpranmış gövdemi değiştirip pürüzsüz kanatlar büyütmenin sırrını çözmeye çalışırken adeta kıvranıyordum. Harcadığım müthiş çabaya rağmen bombaların patlamasıyla büründüğüm mevcut halimle çirkin bir yaratık olmaya devam ediyordum. Snow'la karşılaşmam eski kabus repertuvarımın kapısını aralamıştı. İz sürücü arılar tarafından bir kez daha sokulmak gibiydi. Uyanmakla karıştırdığım kısa bir solukla bölünen dehşet verici görüntüler dalgası ve kısa molanın ardından beni kendimden geçiren yeni bir dalga daha. Muhafızlar nihayet yerimi tespit ettiklerinde gardırobun tabanında ipekli kumaşlarla kördüğüm halde oturmuş, avazım çıktığı kadar çığlık atıyordum. Önce var gücümle karşı koydum. Sonra beni bana yardım etmeye çalıştıklarına ikna edip boğucu kumaşlardan soydular ve odama geri götürdüler. Yolda bir pencerenin önünden geçtik ve gri, karlı bir şafağın Kapitol'ü kapladığını gördüm. Fazlasıyla akşamdan kalma bir Haymitch, ikimizin de midesinin kaldırmayacağı bir yemek tepsisi ve bir avuç hapla beni bekliyordu. Beni yeniden konuşturmak için cılız bir girişimde bulundu ama faydasız olduğunu görünce birinin hazır ettiği banyoya gönderdi. Küvet dibe doğru üç basamağı olan derin bir küvetti. Kendimi ılık suyun içine bıraktım ve gırtlağıma kadar köpük içinde oturarak ilaçların etkilerini göstermelerini beklemeye başladım.
Gözlerim gece yapraklarını açan ve içerisini güçlü parfümüyle dolduran güle kaydı. Doğruldum ve gülü boğmak için bir havluya uzandım. Tam o anda kapıda çekingen bir tıkırtı oldu, sonra banyo kapısı açıldı ve karşımda üç tanıdık yüz buldum. Hepsi bana gülümsemeye çalışıyorlardı ama Venya bile tahrip olmuş bedenim karşısındaki şaşkınlığını gizleyememişti. Octavia cırtlak bir sesle sürpriz dedi ve gözyaşlarına boğuldu. Onları yeniden karşımda bulmanın şaşkınlığını atlatmaya çalışırken zamanın geldiğini anladım. Bugün idam günü olmalıydı. Beni kameralara hazırlamaya gelmişlerdi ve yeniden güzellik seviye sıfıra dönüştürmeye. Octavia'nın ağlamasına şaşmamak gerekirdi. Bu imkansız bir görevdi. Canımı yakmaktan çekindikleri için kırk yama cildime dokunamıyorlardı. Bu yüzden kendim durulanıp kurulandım. Onlara acıyı artık hissetmediğimi söylesem de Flavius üzerime bir bornoz geçirirken irkilmekten kendini alamadı. Yatak odasında ikinci bir sürpriz daha buldum. Bir koltukta dimdik oturuyordu. Metalik sarı peruğundan yüksek topuklu deri pabuçlarına kadar cilalı. Elinde klipsli bir kağıt altlığı vardı. Gözlerine yerleşen boş bakışlar dışında hiç değişmemişti. "Effie," dedim. "Merhaba Katniss." Ayağa kalktı ve çeyrek asır oyunlarından önceki geceye denk gelen son buluşmamızdan beri hiçbir şey olmamış gibi yanaklarımdan öptü. Öyle görünüyor ki önümüzde yine büyük, büyük, büyük bir gün var. Bu yüzden neden hazırlanmaya başlamıyorsun? Ben arada uğrar bir göz atarım. Tamam, dedim. Venya ağzının içinde, Plutarch ve Haymitch'in onu canlı tutmakta bir hayli zorlandıkları konuşuluyor, diye geveledi. Senin kaçışından sonra hapse atılmış. Effie Trinket, isyancı. Bu biraz fazla zorlamaydı. Fakat Coin'in onu öldürmesini istemiyordum. Bu yüzden bana sorulması halinde Effie'yi bir isyancı olarak takdim etmeyi zihnime not ettim. Sanırım Plutarch'ın üçünüzü kaçırması iyi olmuş, dedim. Hala hayatta olan tek hazırlık ekibi biziz ve çeyrek asır oyunlarının bütün stilistleri öldü, dedi Venya. Onları kimin öldürdüğünü belirtmedi. Artık bir önemi olup olmadığından emin değildim. Nazik bir tavırla yara izi içindeki ellerimden birini tuttu ve dikkatle inceledi. Şimdi tırnakların için ne düşünüyorsun? Kırmızı ya da abanoz siyahı? Flavius arkadaki uzun buklelerle kel bölgeleri saklamayı başarırken ön tarafı eşit dağıtarak saçlarımda bir güzellik mucizesi yarattı. Alevlerden korunduğu için yüzüm her zamanki uğraşlardan daha fazlasını gerektirmemişti. Sinan'ın alaycı kuş tulumunu giyince yalnızca boynumdaki, kollarımın alt kısmındaki ve ellerimdeki yara izleri açıkta kaldı. Octavia alaycı kuş iğnemi kalbimin üstüne iliştirdi ve birlikte aynanın karşısına geçtik. İçim tam bir çorak araziye dönmüşken dışarıdan bu kadar normal görünmemi sağlayabilmelerine inanamıyordum.
Kapı vuruldu ve Gale içeri girdi. "Bir dakikanı rica edebilir miyim?" diye sordu. Aynadan hazırlık ekibimi seyrettim. Nereye gideceklerini bilemedikleri için birkaç defa birbirlerine çarptıktan sonra kendilerini banyoya kapattılar. Gale arkama geldi ve aynada birbirimizin yansımalarını incelemeye başladık. Ben tutunacak bir şey, beş yıl önce ormanda tesadüfen tanışan ve ayrılmaz bir ikili olan o kızla oğlana dair bir şeyler arıyordum. Açlık oyunları o kızı alıp götürmese onlara ne olurdu diye merak etmemek elimde değildi. Kız çocuğa aşık olsa ve hatta onunla evlenseydi ve ileride bir gün kardeşleri yeterince büyüdüğü zaman onu ormana kaçırsa ve on ikiyi sonsuza dek geride bıraksa. Yabani hayatta mutlu olabilirler miydi, yoksa aralarındaki karanlık, çarpık hüzün Kapitol'ün yardımı olmadan da büyür müydü? Gale elinde bir ok kılıfı tutuyordu. Bunu sana getirdim. Kılıfı alınca içinde bir tane normal ok olduğunu gördüm. Sembolik olması gerekiyor. Savaşın son atışını sen yapmış olacaksın. Ya ıskalarsam? Dedim. Coin oku alıp bana geri mi getirecek yoksa Snow'u kafasından o mu vuracak? Iskalamayacaksın. Gale kılıfı omzuma astı. Orada yüz yüze ama birbirimizin gözlerine bakmadan durduk. Hastaneye beni görmeye gelmedin. Yanıt vermeyince sonunda söyleyiverdim. Senin bomban mıydı? Bilmiyorum. Beatty de bilmiyor, dedi. Bir önemi var mı? Her zaman bunu düşüneceksin. İnkar etmemi bekliyordu. İnkar etmek istiyordum. Ama söylediği doğruydu. Şimdi bile primi tutuşturan parlamayı görebiliyor, alevlerin sıcaklığını hissediyordum. Ve o anı Gale'dan ayırmayı asla başaramayacaktım. Sessizliğim cevabımdı. Beni ayakta tutan tek şey buydu, ailene göz kulak olmak, dedi. Düzgün nişan al, olur mu? Yanağıma dokundu ve odadan çıktı. Arkasından seslenmek ve yanıldığımı söylemek istiyordum. Bununla barışmanın bir yolunu bulacağımı, bombayı hangi şartlar altında yarattığını hatırlayacağımı, kendi affedilmez suçlarımı da hesaba katacağımı, paraşütleri kimin attığına dair gerçeği kurcalayacağımı, isyancılar olmadığını ispatlayacağımı, onu affedeceğimi. Ama bütün bunları yapamayacağım için acıyla baş etmek zorundaydım. Effie beni bir tür toplantıya sürüklemek üzere çıka geldi. Yayımı aldım ve son dakikada su bardağı içinde parlayan gülü hatırladım. Banyonun kapısını açınca hazırlık ekibimi iki büklüm ve bozguna uğramış halde küvetin kenarında otururken buldum. Dünyası darmadağın olan tek insanın ben olmadığımı hatırladım. Hadi, dedim onlara. Bizi bekleyen seyircilerimiz var.
Plutarch'ın bana nerede durmam gerektiğine dair talimat vereceği ve Snow'u nasıl vuracağımı anlatacağı bir yapım toplantısı bekliyordum. Oysa kendimi bir masanın etrafında altı kişinin oturduğu bir odada buldum. Peeta, Johanna, Beetee, Haymitch, Annie ve Enobarya. Hepsi on üçün gri isyancı üniformalarını giymişlerdi. Hiçbiri çok iyi görünmüyordu. "Nedir bu?" diye sordum. "Emin değiliz," dedi Haymitch. "Hayatta kalan galipler toplantısı gibi görünüyor." "Geriye yalnızca biz mi kaldık?" diye sordum. "Şöhretin bedeli," dedi Beetee. "Her iki tarafın da hedefi bizler olduk. Kapitol isyancı olduğundan şüphe duyduğu galipleri öldürdü, isyancılarsa Kapitol'le ittifak kurduğuna inandıklarını." Johanna yüzünü buruşturarak Enobarya'ya baktı. "O zaman onun burada ne işi var?" "Alaycı kuş anlaşması dediğimiz şeyin koruması altında." Coin arkamdan odaya girmişti. Katniss Everdeen ele geçen galiplerin dokunulmazlığına karşılık isyancıları desteklemeyi kabul etmişti. Katniss pazarlıkta üzerine düşeni yerine getirdiği için biz de sözümüzü tutacağız. Enobarya Johanna'ya gülümsedi. "Kibirlenme," dedi Johanna. "Seni nasıl olsa öldüreceğiz." Coin kapıyı kapatıp "Katniss lütfen otur," dedi. Snow'un gülünü masaya dikkatle bıraktıktan sonra Annie ile Beetee'nin arasındaki bir koltuğa oturdum. Coin her zamanki gibi konuya doğrudan girdi. "Sizi buraya bir tartışmayı sonuca ulaştırmak için çağırdım. Bugün Snow'u idam edeceğiz. Daha önceki haftalarda Panem'in gördüğü baskıda payı olan yüzlerce suç ortağı yargılandı ve şimdi hepsi kendi ölümlerini bekliyorlar. Bununla birlikte mıntıkaların maruz kaldıkları zulüm uç noktalara vardığı için bu önlemler kurbanlara yetersiz geliyor. Hatta çoğu Kapitol vatandaşlığına sahip herkesin komple imhasını talep ediyor. Diğer taraftan nüfusun devamlılığını sağlayabilmek adına böyle bir girişimi kaldıramayız." Bardağın arkasında Peeta'nın ellerinden birinin suyun çarpıttığı görüntüsünü görebiliyordum. Yanık izleri. Artık her ikimiz de ateş muttalarıydık. Gözlerim yukarı, alevlerin yaladığı ve kaşlarını alıp götürdüğü ama gözlerine dokunmadığı alnına kaydı. Bir zamanlar okuldayken benimkilerle buluştuğunda derhal kaçırdığı o mavi gözler. Şimdi olduğu gibi. Bu yüzden masaya bir alternatif getirildi. Çalışma arkadaşlarım ve ben uzlaşmaya varamadığımız için kararı galiplerin vermesi konusunda anlaştık. Dört kişilik çoğunluğun onayı geçerli sayılacak. Kimsenin çekimser kalma hakkı yok, dedi Coin. Öneri şu. Bütün Kapitol nüfusunu ortadan kaldırmaktansa en büyük gücü elinde tutan isimlerle bağlantısı olan çocukların katılacakları sembolik son bir açlık oyunları düzenleyeceğiz. Yedimiz birden ona dönmüştük. Johanna, "Ne?" dedi.
Kapitol çocuklarının yarışacağı bir açlık oyunları yapacağız, dedi Coin. Peeta, şaka mı yapıyorsunuz? Diye sordu. Hayır. Ayrıca size şunu da söylemeliyim ki oyunları gerçekleştirmemiz halinde oylarınızın dağılımı kendi güvenliğiniz için gizli tutulmakla birlikte bunun sizin onayınızla yapıldığını herkese ilan edeceğiz. Haymitch, bu fikir Plutarch'tan mı çıktı? Diye sordu. Fikir benimdi, dedi Coin. İntikam ihtiyacıyla minimum can kaybını dengelemek için uygun bir çözüm gibi geldi. Oylarınızı belirtebilirsiniz. Peeta hayır diye haykırdı. Tabii ki hayır oyu veriyorum. Bir açlık oyunları daha yapamayız. Johanna, neden olmasın, dedi. Bana çok adil geldi. Snow'un bir kız torunu var. Evet diyorum. Enobarya neredeyse kayıtsız bir tavırla ben de, dedi. Kendi ilaçlarının tadına bir baksınlar hele. Peeta biz diğerlerine baktı. İsyanın nedeni buydu, hatırlasanıza. Annie. Annie, ben Peeta gibi hayır diyorum. Burada olsaydı Finnick de hayır derdi. Ama değil, dedi Johanna. Ve onu Snow'un muttaları öldürdü. Hayır, dedi B T. Bu kötü bir örnek olur. Birbirimizi düşman olarak görmekten vazgeçmeliyiz. Bu noktada hayatta kalmamız için birlik olmamız şart. Hayır. Coin, geriye Katniss ve Haymitch kaldı, dedi. O zaman da böyle miydi acaba, yetmiş beş yıl önce? Bir grup insan bir masanın çevresine sıralanıp açlık oyunlarını başlatacak bir oylama mı yapmıştı? Anlaşmazlık olmuş muydu acaba? İçlerinde mıntıka çocuklarının ölümünü talep eden seslerin bastırdığı bir merhamet çağrısında bulunan olmuş muydu? Snow'un gülünün kokusu burnuma doluyor, oradan gırtlağıma inip soluk borumu çaresizlikle tıkıyordu. Sevdiğim bütün o insanlar ölmüştü ve bizler başka hayatları ziyan etmekten kaçınma çabası içinde bir sonraki açlık oyunlarını tartışıyorduk. Hiçbir şey değişmemişti. Bundan sonra da değişmeyecekti. Her şeyi enine boyuna düşünerek seçeneklerimi dikkatle tarttım. Gözlerimi gülden ayırmadan, ben evet diyorum, dedim. Prim için. Coin, karar sana kaldı Haymitch, dedi. Öfkeli Peeta Haymitch'e düşmanca gözlerle bakıyordu ama Haymitch'in beni izlediğini hissediyordum. Ben alaycı kuşun yanındayım, dedi. Harika, böylece karar verilmiş oldu, dedi Coin. Şimdi idam için yerlerimizi almamız gerekiyor.
Yanımdan geçerken içinde gülün durduğu bardağı ona uzattım. Snow'un bunu takmasını sağlayabilir misiniz? Tam kalbinin üstüne. Coin gülümsedi. Tabii ki ve oyunlardan haberdar olmasını da sağlayacağım. Teşekkürler, dedim. İnsanlar odaya doluşup çevremi sardılar. Son bir pudra rötuşu ve malikanenin ön tarafına götürülürken Plutark'ın son talimatları. Şehir merkezini tıklım tıklım dolduran kalabalık yan yollara kadar taşıyordu. Diğerleri dışarıdaki yerlerini almışlardı. Muhafızlar, resmi görevliler, isyan liderleri, galipler. Coin'in balkonda göründüğünü haber veren tezahüratları duydum. Sonra Effie omzuma vurdu ve soğuk kış güneşine adım attım. Kalabalığın sağır edici kükremesi eşliğinde yerimi aldım. Talimattaki gibi beni profilden görecekleri şekilde durup bekledim. Snow'u kapıdan çıkardıkları zaman izleyiciler deliye döndüler. Snow'un ellerini bir direğin arkasına bağladılar. Buna gerek yoktu. Hiçbir yere gitmeyecekti. Gidebileceği hiçbir yer yoktu. Burası eğitim merkezinin dışındaki geniş sahne değil, başkanın malikanesinin ön tarafındaki dar terastı. Bana pratik yaptırmaya zahmet etmemelerine şaşmamak gerekirdi. Benden yalnızca on metre uzaktaydı. Yayın elimin altında mırladığını duyabiliyordum. Arkaya uzan, oku al. Yerleştir. Güle nişan al ama yüzünü seyret. Öksürdü ve çenesinden aşağı kanlı bir damla aktı. Dili şişkin dudaklarının üzerinde dolaştı. Gözlerinde korku, pişmanlık, öfke, herhangi bir şey aradım. Ancak son konuşmamızın bitişindeki o alaycı bakıştan başka bir şey yoktu. Sanki yine o sözleri söylüyordu. Ah benim sevgili Bayan Everdeen'im, birbirimize yalan söylememek konusunda anlaştığımızı sanıyordum. Haklıydı. Anlaşmıştık. Okumun ucu yukarı doğru doğruldu. Yayı bıraktım ve Başkan Coin balkonun yan tarafına yığılıp oradan aşağı düştü. Ölmüştü.